Arkadaşlar bilgisayarım kilitlendi.
Artunların evindeyiz. <laughs> Bilgisayar çıldırdı.
Ve şu an Artun sanırım hasta değil.
Bugün bir nokta yedi nokta ikideyiz. Şimdi size yeni çıkan şeyleri göstereceğiz.
İlk önce köyü göster ay ilk önce şeyi gösterelim.
Ne kasıyorsun be oyun?
Bütün her şey.
İlk önce Wither'ı gösterelim.
Şimdi size e, e,
Ama yine de biz bir Wither'ı göstereceğiz.
<laughs>
Değil mi Kuzey?
ya rahatsız olursanız şu sesini kısacağım hatta ben.
Şimdi arkadaşlar.
Oğlum ne yapıyorsun? Öyle mi kısacağız? Neyse.
Arkadaşlar bugün
Ee, size yeni şeyleri göstereceğiz.
ilk önce yeni çıkan tahtalar.
Bugün mouse'suz, bugün mouse'suz oynuyorum. Biraz kötü oynayabilirim. Artun'un evindeyim. Babam e, şeyi getirmiyor.
Mahsunu.
Mouse'unu getir.
Burada yeni camlar var.
Dur. Ya
Şimdi yeni bitkiler var burada.
Bunu, ya.
Yeni çiçekler çıktı.
Yeni wooden planks falan falan.
Artık ata binebiliyoruz.
Bur,
bir nokta altı nokta ikide de vardı ama.
bunlar yeni çiçekler.
Ee, şimdi Kuzey susun diyor.
Burada
İşte konuşacak.
burada e, saman bloğu var. Burada var.
Saman bloğu var mı? Aa.
Adı o zaten. Bak o. Bak gördün mü?
Dur şimdi, durun şimdi biz
Sen Türkçe yaptın.
Değil mi?
size bir yeni çöl göstereceğiz.
Daha değil. Daha gerçekten. Şimdi burada bu evet burada adını bilmiyorum ne ama.
Bir de Wither göstereceğiz, değil mi kızım?
Şu kömür bloğu, kömür bloğu çıktı. Bu bir kıt pişirebiliyor. Biliyor. Bu petrol yeni çıktı. Bu da yeni tahtanın şeyi, e, merdiveni. Bu da yeni tahtanın odunu.
Yanlış şey.
Bu da kendi yeni tahtanın kendisi. Bu ne bir öğrenemedim. Bir de bunlar yeni camlar.
Evet arkadaşlar.
Skelet buraya yapışmış.
Şimdi biz serviste böyle Kuzey biraz sapıtmıştı.
Böyle. Burada ince camlar var. Yeni çıkan ince camlar.
Bak işte bana olan da buydu.
Tamam. Ee, bu
Ee, bu arada bugün eğleniyor. <laughs>
Ya bu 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 nasıl buraya girdi?
ince camlar var. Buradan gördüğünüz gibi skeletine bakıyorum.
Oğlum ya çocuklar.
Ne haber? İyilik.
Ayı. Öküz.
Bir de şeyler konuşuyor artık.
Ee, villagerlar.
Köylü.
Köylüler.
Abi bir Wither yapıp göstererek.
Bir de burada tamam. Bir de bu bir de burada şey var.
Ya bir de buraya.
Yeni çıkan ağaç. Bu merdiven gibi böyle.
Evet. Kaka gibi bir şey.
Ya be.
Burada atlar atlar var.
Ay yarısı
Atlar, adlar yani. Adlar, ad.
at at. Bir de ata zırh giydirebiliyorsunuz.
Bir de kayış var. Kayışla onu tutuyorsunuz. Biz şuradan inebileyim.
<laughs>
Bakın bu e, Diamond zırhlı at. Çok güzel.
Binebiliyorsunuz.
Bineyim isterseniz. E,
Hadi atım koş.
Öyle deyince koşmuyor.
<laughs>
Ses sensörlü bir bilgisayar.
biraz yavaş ol. Ama buradan çıkarmam biraz zor. İki kişi olduğu için. Zorlu engel.
Ne oluyor?
Evet, kafayı çaktı şimdi.
Biraz alan var. La la la.
Kasıyor abi ya.
Kadaş. Kadaş.
Abi ayı gibi kasıyor ya.
Aynen. İşte arkadaşlar şurada biliyorsunuz. Ben onu şimdi gösteremiyorum.
Kuzey. Kuzey fenerin içine enerji e, için bir şeyler koyabiliyorsun.
Hey! Artun'un şeyi bozuldu. Ay bozuldu <laughs> ya ama düzeldi. Bir de herkese özel bahçe yaptım.
Bu arada arkadaşlar eğer yani telefon numaramızı söyleyelim.
Özel özel
Çünkü e, şeyin e, serv, eğer server'ın nasıl bağlandığını biliyorsanız adam gibi söyleyin. Biz bak birkaç siteden baktık ama bildiğiniz aynen atmışlar yani.
salak gibi anlatıyorlar. Biz hiç atmıyoruz.
Ve hiç hoşumuza gitmedi bu gerçekten.
Ya boşuna o kadar şey indirdik.
Evet.
Şimdi bu, onlara özel diamond çok önemli olduğu için onlara şey yaptım. Özel, ona daha büyük yere alan yaptım ve büyük yer yaptım.
Bu arada evet.
Ee, aynı şey demir en küçük mini minnacık. Bir de bunlar niye buraya geldi onu anlamadım. Bir de şu e, küçük küp kaç gündür şu kapının arasından geçmeye çalışıyor.
Bu arada sakın şey yapmayın. Ee, yani bazı sitelerden araştırıp yapmayın server'ı mesela.
Ne parlıyor orada? Ha, teşekkürler meşale. Bir de bu çıktı yeni.
Ama o hiç büyümüyor yani.
O ne? Yarasa. Bir de artık arkadaşlar skinimi değiştirdim. Küfür anlamda deme.
Abi
<laughs>
ya.
Bakın böyle lav lav adam.
Aa ne ara diamond set giydin?
Abi ya nasıl şey yapacağız?
Lan biliyor musun? Bak ben altı ben beş
Ya aynı server'a girelim abi ya.
Tamam dur.
nokta iki nokta bir mi öyle bir şeye girdim ya.
He.
Diamond Kask'la başladım. Server'a.
Wow.
Valla.
Ee, ince camın içinde dışarıya bakıyorlar.
Ya abi ya.
Artun'la biz bağlanmaya çalışacağız. Enderman. Şimdi size yeni çölü gö ve bağlan.
Tabi bağlanmıyor. Bu arada benim adım R F S.
Yeni çölü göstereyim size. Ateş kurt. Ateş kurt yazdım, birdenbire yeni çöl çıktı. Arkadaşlar. Bir de iki kere buldum. Bugün de buldum. Hatta şahit şahitlerim var.
Abi nasıl join the game yapacağız ya?
Aa bu yeni çöl. Ay yeni köy.
Aa bak lan.
Evet.
Ama ben kazık gibi bir şey çıkmadı ya. Belki şurada bir şey çıkar. Bir şey.
Yani şey.
Arıyoruz. Bugün Artun'la biz bir yer bulduk. Ben bir plan.
Biz bu arada nasıl join the game yapılıyor gerçekten abi yani.
Oğlum normalde öyle şey yapınca çok oyuncu
Ay squid'lere bak.
Ne?
Artun'da bir sürü squid var.
Ben biraz balık tutacağım.
Hmm. Tövbe tövbe arkadaş.
Bu arada arkadaşlar beni göremiyorsunuz.
Ha, bir de mantar ev çıktı, iyi ki çıktı. Mantar ev çıktı, iyi ki çıktı. Mantıklı. Ay mantıklı yalnız, kafiyeli.
Ne botta tutulmuyor.
Otta balık tutulmuyor mu?
Tutulmuyor.
Aa!
Şimdi ben Squid'e çarpıyorum.
Efe'ninki gibi oluyor. Ha. Oo! Oha, ağzını açtı, yuttu.
Evet.
<laughs>
Squid bir şekilde botu yuttu ama.
O nasıl oluyor? Arkadaşlar bir de biz demin bir şey denedik. Doktor köylü. Ne helal yani.
İstiyorsan şimdi yapalım.
Bir de bakın bu da ma mantar ev.
Seksi olmaz.
Şimdi ben çıkayım size yeni çölü göstereyim.
Aha üç tane ahtapot kaçak.
Bir de piramit var ama onu diğer videolarda görebilirsiniz. Ben bir türlü bulamadım. Piramit. Hey! Ha. Baktım.
Ar- bu arkadaş şimdi küfür ediyor. Tabii ben de küfür ettim.
Ay küfür etmeyeceğim.
Artık bir daha videolarda olmuyorum bu arada.
Oha! Ha, bak bak orada Efe. Sana dediğim.
O ne?
Oha! Lan!
O ne Artun?
Şey yeni yer. Bak bir gir içine.
Hayır abi.
Ya oğlum korkak işte ya. Çok güzel ama.
Ben atım var. Bu köyde benim atım var.
Ya nerede o yeni çöl? Oğlum adı neydi hatırlıyor musun? Hı?
Ben nereden bileyim?
Oğlum ne yapmıştım ya? Ha zombi yapmıştım.
Zombi mi?
Bu arada aslında küfür edebilirim. İstesem tabii. Ama bu işte bu arkadaş hayatta izin vermiyor küfür etmeye.
Ya ben küfür edecektim. Dedim. Bir an aklıma geldi.
Neden bilmiyorum.
Çünkü YouTube'da ünlü olur.
Farkında mısın? Bütün küfredenler ünlü oluyor.
Aynen.
Biz ünsüz oluruz.
Biz, oğlum, o zaten kral.
Ünlü olur. onuncu video aslında hiçbir şey değil. O tek bir video.
O bir küfürbazları videosu.
Siz ona aynen o videoyu siz bir şey sanmayın.
O benim videom.
Aslında istesek daha çok... Oha! Abi!
Oha <laughs> çocuk izliyor be, Serada izliyor. O benim videom değil o.
Arkadaşlar burada küfretmeyi seven çok kişi var.
Bir de bunlar seks yapmayı seviyor.
Mesela aslında biz çok pis küfrederiz.
Bir de bunlar seks yapmayı seviyor. Tövbe tövbe.
Evet, biz seks yaparız.
Bir de bir, biz ikimiz okulda en az altı kere dudaktan duvara öpüştük. Gece işte.
Yani buna gay deniyor.
Seks. What?
C.
Ya nerede ya? Zombi değildi. Tövbe tövbe.
Benim atım gitmiş. Atım dur. Eve bir
Ya.
Ya şu, ya şu mekanı göstersene bana
eve de girmiş.
Oğlum neydi ya?
be.
Burada mı?
Neydi ya? Mesaj geldi ayıp. Ee,
Ya.
Bu arada bu köyde hiç zombi.
ben de senin.
Üzgünüm. İçimden geldi söylemek.
Ben çekeyim.
Ee, ya arka
Arkadaşlar rahatsız oluyorsanız kapatayım.
Ben hiç rahatsız olmuyorum.
yok.
Tamam.
Sana mı sorduk?
Evet.
Efe biraz çıldırdı.
Evet ben bir de Efe'ye sordum.
Ne sordun sordun?
Kuzey Efe. Bak sapıtma. Ay killerim ha.
Alkil mi? Ya arkadaşlar bulamadım.
I kill you.
Arkadaşlar ama ya aslında biz aynı serverda oynayacaktık.
Ama diğer video.